Merhabalar herkese arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün ikizlerin yorumunu yapmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu yorumlar, hikayeler zamansız veya konusuz herhangi bir konu, mesele, durum, zaman dilimi için dinleyebilirsiniz. Bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzda dinleyebilirsiniz. Son olarak roller değişebilir dedikten sonra hızla söyledim. yirmi saniyede bitirdim. Helal. Hemen bir de genel kart seçiyorum ve başlıyoruz. <laughs> Disappointment. Tabii ki de. Tabii ki de. Disappointment yazan bir kart var. Burada bir e, aldatma durumu görüyoruz. Çok da saçma ya. Adamın baktığı kad- şey, kadının baktığı adama bakar mısınız yani? Yani böyle bir adam için aldatmaya gerek var mıydı? Bence yok. Neyse. Şimdi buradaki konuya gelelim. Burada hakikaten bu arada bir aldatmamsı bir şeyler olabilir. Ama ben öyle yorumlamayacağım. Çünkü öyle şeylerden bildiğiniz gibi ahlaken hiç hoşlanmıyorum. O yüzden başka şekilde yorumlayacağım. Ama neticesinde kınamamak da lazım. İnsanın başına gelebilir. Durumunuz öyleyse öyle dinleyebilirsiniz. Şimdi ikizler ve karşısındaki bir insan var şimdi. Burada. İkisi de kedi olarak çıkıyor gördüğünüz gibi. Ee, şimdi burada iki tane kedimiz var. İki kedinin de gördüğünüz gibi önünde birer kadın duruyor. Dolayısıyla burada e, aslında partneri olan, ikisinin de ilişkisi olan iki insandan bahsediyor olabiliriz. İkizler ve karşısındaki kişi. Ama ben hem öyle olduğunu zannetmiyorum. Çok öyle bir enerji vermiyor. Hem de böyle anlatmak istemediğim için. Bunu daha çok iki tarafında dişil tarafı olarak ifade edeceğim. Ama dişil taraf derken bu piyasada duyduğunuz dişillikten bahsetmiyorum. Fantaziler ve hayaller. Burada söylemek istediğim şey bu. Yani herkesin dışarı dışarıda ortaya koyduğundan ya da ilk e, böyle geniş kitlelere gösterdiğinden çok daha derin, daha tutkulu, daha hayalperest, daha maceracı, daha çılgın, daha böyle işte e, nasıl desem böyle alev alev bir tarafı vardır herkesin. Ama bunu ortaya koymayız. Hem toplumsal e, yapı gereği bunu ortaya koymayız. Tabii ki koyulmaması lazım zaten ulu orta. Hem de e, bazen de o tarafımızı korumak için de bunu ortaya koymayız. Şimdi burada biraz böyle bir şey var. Burada iki tane karakter var gördüğünüz gibi. İkisi de kedi. Bir tanesi Lynx, bir tanesi Jaguar. Lynx vaşak. E, Jaguar Jaguar zaten. Yani biri vaşak, e, biri Jaguar. Jaguar ikizler gördüğünüz gibi. İkisi de aynı türden. Türdeşler. Yani birbirlerine çok benziyorlar. Bazı şeylerle ilgili farklı tarzları var. İkizler biraz daha alaylı gözüküyor. İkizler biraz daha böyle şey, e, sokak terbiyesi görmüş. Hayatın böyle çemberinden geçmiş. Ondan sonra daha böyle e, sahada öğrenmiş bir şeyleri gibi. Ama vaşak olan karakter, yani karşısındaki karakter daha böyle e, diplomatik şeyleri öğrenmiş. Daha böyle e, nasıl desem entrikaları öğrenmiş gibi. Yani bir tanesi daha böyle e, saray beyefendisi, saray hanımefendisi gibi. Bir tanesi savaşçı. İkizler savaşçı olan. Ama ikisi de bir biçimde hayatta kalmayı biliyorlar. İkisi de hayatta kalmayı oynuyorlar. İki tarafında bu arada ikizler okey ama terazilik olması haritasında, zartında, zurtunda çok yüksek ihtimal. Dolayısıyla hayatta yollarını bulmayı kedi gibi biliyor iki tarafta. Ve türdeşler, dediğim gibi bazı şeyleri yapış biçimleri birbirlerinden belli bir oranda farklı ama aynılar. Ee, bir noktada. Ve aslında ikisi arasında bir şey olabilirdi. Neden şimdi D'de durduğumu birazdan açıklayacağım. Kader çarkı çıkmış. Yani bu iki karakter arasında bir şey olabilirdi. Ama olmuyor. Yakın zamanda olacakmış gibi de durmuyor. Neden? Çünkü iki tarafın gördüğünüz gibi bastırdığı iç karakterler birbirinden farklı. Şimdi mesela Vaşak olan, daha sonra ikizlerle başlayalım. Nasıl ikizler kendini biliyordur diye. Mesela ikizler jaguar olarak çıkıyor. Daha böyle sanki şey temkinli ve büyük bir kediymiş gibi. Ama içinde bakımda zaten release yazıyor, serbest bırak. İçinde daha böyle genç, daha böyle arzuları, tutkusu yoğun bir kadın formu var. İçten içe aslında çok akıllı olmak isteyen bir karakter değil ikizler. Yani onun içindeki fantazi alemindeki kendisi aslında akıllı, tetikte, koruyan, kollayan, avlayan olmak değil de biraz böyle şapşal bir kız olmak isteyen bir taraf var. Cinsiyete takılmayın. Erkek de olabilirsiniz bunu derken. Yani böyle filmlerde vardır ya, böyle dizilerde falan güzel, iyi bir insan ama böyle biraz şapşal bir kız çocuğusu. <laughs> Hani şapşal bir kadın, şapşal bir genç. Aslında öyle olmak isteyen bir tarafı var ikizlerin. Bu onun iç fantezisi, bunu dışarı koymadığı taraf. İkizlerin karşısındaki kişinin ise, vaşansa yani, içindeki kadın, gördüğünüz gibi şu kadın, onun içindeki kadın, e, o da biraz şapşal tırnak içinde ama daha şöyle şapşal yani o da böyle dönem filmlerindeki e, aşırı saf, aşırı iyimser, aşırı kendini herkese ve her şeye kurban eden ve bu yüzden işte ne bileyim şövalye tarafından korunup kollanması gereken e, şeymiş gibi, kadınmış gibi. Yani bu iki karakterin içinde aslında biraz e, şapşallık isteyen bir taraf var. Ama ikisinin şapşallık tarzı farklı. Dediğim gibi yani türleri de biraz farklı olduğu için. İkizlerinki daha çok böyle sanki gözümün önüne şey gibi geliyor. Şehirde geçen bir dizi. Ee, ne bileyim e, Daha böyle maceracı tipler, daha böyle şey gibi. Aa, nasıl söyleyeceğim, nasıl ifade edeceğimi bilemedim. Yani karşı tarafınki kolay da ikizlerin kendisine şey yapamadım. Ya daha böyle modern dönem, şehir yaşantısı, gençler, ondan sonra üniversite gençleri, onların maceraları, oradaki şapşallıklar falan ee, gibi düşünün. Ya da böyle Hollywood filmi, yetişkin filmi de olsa hani Hollywood filmi kadın şapşallığı, böyle Meg Ryan filmlerindeki gibi bir kadın düşünün. Başak'ın, yani ikizlerin karşısındaki insanın içindeki dişilliğin şapşallığı daha böyle Jane Austen. <laughs> Daha böyle dönem filmi, işte ne bileyim Rus romanları falan gibi, anlatabiliyor muyum? Yani her halükarda konu bu da değil. Bu, bu, bu nasıl desem e, estetik fark da değil aralarındaki. Konu şu, ikisinin de içinde korunmak ve kollanmak isteyen ya da korunma ve kollanma durumuna düşmeye meyyal bir taraf var. Bu iyi bir uyum değil. Çünkü bu iki karakter de böyleyse o zaman bunlara bir üçüncü lazım ki gelsin korusun. <laughs> Değil mi yani? Hani ikisi de şapşalsa, daha doğrusu böyle bir işte ne bileyim ikizler hep böyle maceraya atılırken, kararlar verirken, aa şunu yapalım bunu yapalım derken başını tehlikeye sokma riski altında dolanıyorsa ve e, biraz böyle savsaklı her ne kadar belli bir oranda çekici olsa da orada onun elinden yanından işte ne bileyim duracak, onu koruyacak, tutacak bir insan arıyorsa, bu karakterde aynı şekilde onun elinden tutacak, onu koruyacak vesaire bir karakter arıyor. Daha farklı bir biçimde ama aynı şekilde. E, iki taraf da aynı şeyi aradığı zaman işte o zaman uyum olmuyor. E, çok benzerler yani. Özet. Her ne kadar biraz tarz farkı olsa da. E, şimdi bunu böyle uzun uzun anlattıktan sonra konu bu bile değil. Konu şu. Dışarıdan aslında böyle gözükmüyorlar tabii ki. Çünkü ne demiştim? Bunlar hep böyle tarafların iç fantezileri. Dışarıdan baktığımızda aslında ikizler çok daha bilge bir karakter. İşte dediğim gibi olması aslında kendisini hayatta bulmak istediği karakter gibi ikizler. Akıllı, bilge, yönlendirme yapıyor, koruyor, kolluyor falan. Bakın burada kadını kanatlar altına almış baykuş. Böyle bir karakter. Karşı taraf da e, daha savaşçı bir karakter. Çünkü Chariot kartı çıkmış içinde olduğundan. E, ve çok daha böyle aslında o kadar da saf, duygusal, narin falan ağlamaklı bir karakter değil. Dışarıdan bakınca çok daha soğuk, kayıtsız, e, duygusuz, hatta neredeyse böyle biraz sarkastik bir tipmiş gibi gözüküyor. E, ve bu iki karakter birbirlerine yaklaşmıyorlar. Yani daha sonra bence yaklaşmak isterlerdi ya da istiyorlardı. Ama bir biçimde sanki sürekli engeller çıkıyor. Hangman kartıyla sözüm ona dışsalmış gibi gözüken sürekli bir takım engeller, bir şeyler, şu aynı ortamda değiliz, o şuraya gitti, ben buraya gittim, onun şimdi sevgilisi var, benim şimdi sevgilim var, şöyle oldu, bir bir araya gel. Ya böyle bir sürü abuk sabuk engel çıkıyor. Neden engel çıkıyor? Çünkü aslında Bence iki taraf da farkında olmadan asla ilişkiyi öyle bir noktaya getirmek istemiyor. O kadar yakınlaştıkları ve içlerindeki bu da e, nasıl desem daha yumuşak, daha tutkulu, daha fantezi boyutundaki o tarafı, esas arzularını birbirlerindeki görmek istemiyorlar. Çünkü bu kadar benzer birini gördüğünüz zaman bir kere kendinizinkinden iğrenirsiniz. Bir kere öyle bir şey var. İkincisi, eğer iş o noktaya gelirse oluşacak şey disappointment, hayal kırıklığı. Birbirlerine karşı hayal kırıklığı hissedecekler. Şu an belki çok çekim hissediyor olabilirler. Ya da çok birbirlerine benzer gözüküyor olabilirler. Dışarıdan bakınca sanki çok süper bir ikili olabilirlermiş gibi duruyor olabilir. Ama aslında içten içe baktığımızda, e, buradaki aldatmaya demeyip takılmayın. İçten içe baktığımızda aslında olan şey şudur ki hayal kırıklığı. İki taraf birbirinin içini görünce aslında şöyle diyecek yani bu taraf mesela ikizleri tanısa gittikçe daha yakın ilişki içerisinde olsa ve ta- tanısa falan. Diyecek ki ben bunu aklı başında lider, sürekli yöneten, koruyan, kollayan, ne bileyim toprağını savunan bir jaguar zannediyordum. Meğersem aslında hiçbir şey yapmak istemeyen, biraz böyle şapşal olmak isteyen bir tarafı varmış. Ama benim aradığım bu değil. Hayal kırıklığına uğradım. Sanki ikizler de bu insanı daha yakından tanısa diyecek ki ben bu insanın bu oturaklılığı, bu diplomatikliği, bu incelikliği, bu ince sarkastikliği, entrika yapabilmesi, yani bu şekilde gücünü ortaya koyabiliyor olması ve yönetebiliyor olmasını sevmiştim. Ama içten içe hani biraz böyle ağlak zırlak, aşırı duygusal, sürekli korumak isteyen bir bebek gibi bu insan. Ben böyle bir şey istemiyorum. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Aslında içten içe ikizlerin özellikle de amacı derinlerde kendisini fark etmediği purpose. Amacı Queen of Water'la bilinç dışı uyuyor bu karakter. Derinlerde yani. Bir araya gelmek değil, aksine bir araya gelmemek. Gerçeği saklamak. Gerçek kartıyla ama gerçek kart olmasına rağmen yani adı öyle ama burada bir çakal yazıyor gördüğünüz gibi. Çakallık var burada yani gerçek saklanıyor. Gerçek ortada değil. Gerçek taraflarını iki tarafta birbirine açığa çıkarmıyor. Çok bilinç dışı biçimde. Ve sürekli sözüm ona dışsal engeller çıkıp duruyor. Bu iki karakterin bir araya gelmesiyle ilgili. Çünkü dediğim gibi bu iki karakter de aslında içten içe çok başkalar, çok başka beklentileri var hayattan. Ama dışarıdan çok başka davranıyorlar. Muhtemelen ikisi de su grubu bu arada. Yani karşı tarafın terazi olma olasılığı çok daha yüksek. Ee, dolayısıyla burada iki hava grubunun diyeyim yakınlaşmasının, daha doğrusu birbirini yani şöyle bir şey var burada. Genelde bu zaten böyle olur. Hava grupları mesela birbirlerini çekici bulurlar. Birbirlerini etkileyici bulurlar. Birbirlerinin ortamında eğlenirler vesaire. Özellikle arkadaşlık için falan çok iyidir hava gruplarının birbirini bulması. İş için, arkadaşlık için vesaire.
Ama söz konusu ilişkiye geldiği zaman hava grupları genelde hani haritalarında başka bir yerlerde başka bir şey yoksa iyi bir match değillerdir. Çünkü hava gruplarının içinde hep böyle biraz dediğim gibi hayalperest, böyle Netflix primetime dizi tadında, anlatabiliyor muyum? Bir taraf vardır. Dışarıdan istedikleri kadar e, güçlü, sorumluluk sahibi, işte ne bileyim cool, ondan sonra böyle sert durmayı öğrenmiş olsunlar. Hayat belki bunu gerektirdiği için. Sorun çözmeyi öğrenmiş olsunlar, fark etmez. Bütün hava gruplarının içerisinde yan gelip yatmak isteyen, bakılmak isteyen bir taraf vardır. Ama mesela su gruplarında olduğu gibi bebeksi bakılmak isteyen, nasıl desem, yani bebeksi derken böyle duygusu olarak çok sevilmek isteyen, öyle bakılmak isteyen, ağlak zırlak gibi değil. Gerçi karşı taraf biraz öyle gibi gözüküyor. Dolayısıyla karşı tarafın bir taraflarında balık olabilir. Tam olarak öyle değil. Tam olarak şey yani, hep çocuk kalsın ister hava grubu. Çocuk, çocuk gibi eğlensin. Böyle çayırlarda koşturan bir çocuk gibi düşün. Arkadan da anne baba çocuğum yavaş ol bir yerini kıracaksın falan diye mesela arkasından geliyor. Ya da yemeği hazırlıyor. Yani hep o eğlenceli çocuksu koşturmada kalmak ister hava grupları. Ama işte bazen dışarıdan böyle gözükmüyorlar. Ee, bu arada üç yoruma geldik. Hep dışarıdan böyle gözükmeyen bir şeyler çıkıyor. Yani dışarıdan böyle gözükmüyorlar. Bu iki karakter de dışarıdan böyle gözükmüyor. Sorun tam olarak bu. Ama sezgisel olarak biliyorlar. Sezgisel olarak arada hep bir şeyler var. Two of Earth'le. Hep bir o çıkıyor, bir bu çıkıyor. Hem biraz belki kaderin cilvesi, hem zaten içsel olarak iki tarafta biliyor. Hep bir şey çıkıyor. Çünkü iki taraf da şunu biliyor. Yakınlaşırsak aslında dışarıdan baktığımızda gördüğümüz gibi bu, bu kadar e, karizmatik kedicikler olmadığımızı aslında birbirimize hayal kırıklığı yaratabilecek. Ben böyle bir şey, ben hiç böyle bir şeyin bu insanın altından böyle bir şeyin çıkacağını düşünmezdim. <laughs> Çok büyük hayal kırıklığı oldu. Diyecek bir şeyler olduğunu biliyoruz. Diyorlar sanki. Evet, hikaye bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.